Hadi hadi başarabiliriz bunu.
Çok az kaldı lan, hadi yapabiliriz bunu.
<laughs> Başardık.
Kanka ne oldu?
Karnım ağrı girdi. En iyisi anneme söyleyeyim, o bana yardım eder. Anne bilgisayar başındaydım, birden karnım ağrı girdi. Aa, çok üzüldüm. Sana neden karnın ağrıdığını söyleyeyim ben. Sürekli bilgisayarın başında. Ah, gene başladık. Annem her muhabbeti nasıl bilgisayarıma bağlıyor anlamıyorum gerçekten. Şimdi çabuk git bilgisayarı bana getir hemen. Anne ne alaka, oyundan karnım niye ağrısın? Bir dakika, seni hemen arayacağım. Sen de aynı baban gibisin. Beni asla dinlemiyorsun. Ya sen ne diyorsun ya? Saygısız.
Ne oldu kanka, neyin varmış?
Bir şeyim yokmuş ya, iyiyim ben.
Kanka ice tea sever misin?
Kanka ben diyetteyim, koyma bana. Cidden koyma kanka, koyma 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 koyma. Koyma kanka, koyma koyma koyma. Koyma.
Sen var ya gerçekten.
Kanka koyma diyorum sana, koyma koyma koyma.
Abi kolay gelsin. PUBG oynarken çok donuyordu. Bir bakar mısın şuna?
Bir bakayım kardeşim. Kardeşim bunun içinin temizlenmesi lazım. Bir saat sonra gelirsen hallederiz.
Tamamdır abi, bir saat sonra buradayım ben.
Kolay gelsin abi. Online derslere giremiyorum da ucuz ola bir laptopum var mı?
Kardeşim bende fiyatlar 1000 liradan başlıyor.
Abi şu anda 400 liram var. Diğerini ay sonu versem olur mu?
Lan yürü git, yok diyorum sana işte.
Abi selamünaleyküm, laptop hazır mı?
Hazır kardeşim, hallettim, buyur. Oğlum sen hala burada mısın? Yürü git lan.
Kardeşim bir bakar mısın?
Efendim abi.
Kardeşim umarım hedeflerine ulaşırsın. Derslerine iyi çalış. Bu laptop artık senin.
Abi gerçekten mi?
Alfa, ben mi tavuk döner?
Tavuk döner, kusura bakma.
iPhone 12 Pro mu tavuk döner mi?
Tavuk döner canım.
Ferrari mi tavuk döner mi?
Tavuk döner ya.
Yat mı tavuk döner mi?
Tavuk döner kızım.
Şato mu tavuk döner mi?
Tavuk döner.
Ağda mı tavuk döner mi?
Tavuk döner canım.
1 milyon dolar mı tavuk döner mi?
Bir dakika. Yaşasın tavuk döner.
Ne oldu?
Kalbim. Ambulans ara, ambulans ara hemen.
Şifrem ne?
Şifrem.
Şifrem söylesene.
Boş vereyim.
Oğlum keşke okula silahlı saldırı olsa da adama böyle bir yumruk atsam, silahını alsam tüm sınıf bana hayran olsa.
Çocuklar, hadi bakalım.
Bu bir silahlı eylemdir. Sınıfın en güzel kızı kim?
Benim.
Gel buraya.
Tamam. Yıllardır hayal ettiğin şey gerçek oldu. Şimdi kendini gösterme vakti. Gördünüz mü? Sınıfın en güzel kızı benim.
Kes sesini. Şimdi burada bu kızın canını almamı istemeyen var mı?
Çocuklar, Murat'ı tebrik edelim. Murat, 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 Murat.
Helal be kardeşim. Kimin kankası be? Süpersin lan sen.
Sorun yok, hırsızı hallettim. Merak etmeyin.
Murat iyi misin kanka? Polisler her şeyi halletti, kalk. Kalk, polisler her şeyi halletti Murat. Kalk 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 kalk. Her şeyi halletti polisler kardeşim.
İyiyim ben, iyiyim. Hallettim ben her şeyi. Tamam, sorun yok. Sorun yok.
Polisler halletti her şeyi, tamam, iyi misin? Bayıldın kanka.
And she throw it back for a nigga. Yeah, she throw it back for a nigga. Mike and Mary, Mike and Mary. Billie Jean, Billie Jean.
Dior, I'm in all the stores. When it rains, it pours. You let the winner.
Merhaba, burası 155. Acil durum neydi?
Evime biri girmiş, yardıma ihtiyacım var.
Maalesef sizi duyamıyorum. Birazcık yüksek sesle konuşur musunuz?
Evime biri girmiş, yardıma ihtiyacım var.
Beyefendi, sizi hala duyamıyorum ama benim de agresif bir şekilde konuştuğunuzu anlıyorum.
Birisi evime girdi ve yardıma ihtiyacım
Demek buradasın seni küçük fare. Gel buraya.
Sesinden anlayabildiğim kadarıyla evine biri girmiş ve onu arıyorlardı.
Hoş geldiniz öğrenciler.
Hoş bulduk hoca. Bugün quiz var mı?
Evet var. Birazdan başlayacağız.
Sus ya, sus, sus diyorum sana.
Ne? Pardon?
Hayır hoca, size demiyorum.
Bana mı diyorsun sen? Ha?
Evet, sana diyorum. Sus yoksa seni döverim. Salak mısın?
Kimi döveceksin? Beni mi?
Estağfurullah hoca, ne dövmesi ya? Oh my god.
Oha.
Sen var ya, seni gebertirim.
Terbiyesizlik yapma. Düzgün konuş. Seni döverim ben de.
Sen tam bir aptalsın. Sen ciddi misin? Bana nasıl aptal diyebilirsin? Bu çok kırıcı bir kelime. Senden nefret ediyorum. Yani tüm insanlar neden bu kadar kırıcı olmak zorunda anlamıyorum.
Oğlum çık git şuradan salak.
Bacın nerede?
Oğlum çık git, yaşınla muhatap ol pezevenk.
Canım, telefonuna bakabilir miyim?
Tabii. Şifrem 112233.
Gerçekten mi?
Evet.
Oha, üç erkek sana yazmış.
Engelleyebilirsin istersen, sıkıntı yok.
Gerçekten.
Evet.
Tabii ki rüya olması lazım ya. Of.